İçişleri Bakanlığı pazar yerlerinde önlemleri artırdı. Valiliklere gönderilen ek genelgeyle pazar alanlarına kontrollü giriş çıkış başladı. Giriş çıkış dışındaki alanlarda demir bariyerle kapatıldı.
Buyurun.
Ateşler ölçüldü, etraf bariyerle çevrildi. Koronavirüs salgınına karşı pazar yerlerinde tedbirler arttırıldı.
Bunlar çok güzel tedbirler sağlığımız açısından.
Daha önce bir dizi tedbir alan İçişleri Bakanlığı o kararların tam anlamıyla uygulanamaması üzerine seksen bir ilin valiliğine ek genelge gönderdi.
Tedbirler yeterli mi sizce?
Yeterli herhalde.
Sizde pek bir önlem yok.
Yok.
Pazara girenlerin ateşi ölçülüyor ilk olarak, önlem olarak ve işte Türkiye'de bir ilk yeni genelgeyle pazarın giriş çıkışına bariyerler konuldu ve girişler tek bir noktadan, çıkışlar diğer bir noktadan yapılacak.
Mantıklı olmuş gerçekten yaptığımız sistem.
Yaşı on sekizin altında olanlar ve sokağa çıkma yasağı bulunan altmış beş yaş üzerindekiler pazar yerlerine giremeden evlerine gönderildi.
Yaşınız kaç?
yetmiş üç.
Niye geldiniz? Çıkma yasağı var.
Var da ne bileyim, ihtiyaç vardı, alayım dedim.
Sosyal mesafe kuralını uzmanlar bir metre olarak öneriyor ancak pazar yerleri için bu mesafe üç metre, tezgahlar arasında üç metre mesafe olmak zorunda.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Mecburen alışveriş yapacağız.
Altındağ Güneşevler pazar yeri burası. Burada yaklaşık yüz tezgah ve yüz görevli bulunuyor. İşte yeni genelgeyle en fazla iki katı vatandaş alınabilecek giriş çıkışlar sürekli kontrol ediliyor. Yani buraya en fazla iki yüz kişi alışveriş için girebilecek.
Gelen insan yoğunluğunu kontrol edebilmek adına mantıklı olmuş.
Alışveriş yapanların sayısının hep aynı sayıda kalması için giriş noktalarında koridorlar oluşturulması talimatı da gitti yetkililere. Koridordaki bekleme mesafesi de iki metre olacak.